ömrüm hep adım adım her yerde seni aradım ömrüm hep adım adım her yerde seni aradım ben kalbimden Başka yerde inan seni bulamadım Ben kalbimden başka yerde inan seni bulamadım Ben kalbimden başka yerde inan seni bulamadım kenarlarda kökelerde kadehlerde kikelerde kenarlarda kökelerde kadehler hiçlerde ben kalbimden başka yerde inan seni bulamadım ben kalbimden başka yerde inan seni bulamadım kalbimden başka yerde inan seni